Aa, Hacivat geliyor.
Ya Karagöz'üm, seni gördüğüm iyi oldu.
Efendim canım. Niye?
Aklıma çok güzel bir oyun geldi, oyun oynayalım.
Oyun mu oynayacağız?
Evet.
Tamam yahu, bekle misketlerimi alıp geleyim.
Ya gel gel, misket oynamayacağız, gel.
Uçurtma mı uçurtacağım?
Yok efendim yok, yeni bir oyun buldum.
He, anladım. Topa çevireceğiz.
Ya bak yeni bir oyun buldum diyorum. İsimlerimizi değiştirmece oynayacağız.
Benim adım Hacivat mı olacak?
Yok efendim yok, ben başka başka isimler buldum.
Söylesene yahu, ne olacak adım?
Bundan sonra benim adım Mersin olacak.
Mersin, ay ne kadar güzel, benimki ne olacak?
Seninki de Zıkkım olacak.
Ben oynamıyorum köfte, sen tek başına oyna.
Ya gel buraya gel. Oyun başlamadan oyun bozanlık yapıyorsun.
Yaparım tabii. Ya kendine ne kadar güzel isim almış. Mersin, bana verdiği isme bak yahu, Zıkkım.
Tamam, tamam, tamam. Madem öyle Karagöz'üm, isimleri değiştirelim. Senin adın Mersin olsun.
Benimki Mersin olsun.
Benimki de Zıkkım olsun. <laughs>
Tamam yahu, hadi oynayalım.
Yalnız bu isimleri aklımıza tutabilmemiz için şarkılı türkülü bir şekilde söylememiz lazım.
Söyleriz efendim, söyleriz.
Ben nasıl söylersem sen de o makamdan söyle.
Kaymakama mı gideceğiz?
Ya kaymakam değil. Sen benim söylediğim gibi söyle yeter.
Anladım yahu. Tamam, hadi sen söyle, ben de seni taklit edeyim.
Yalnız arkadaşlar da bu oyunu öğrensinler. Arkadaşlar bir yaslanın arkanıza. Çek olun bakalım. Tamam. Sessiz durun da bu oyunu siz de öğrenin arkadaşlar. Başlıyoruz Karagöz'üm.
Başla yahu.
Mersin Karagöz.
Mersin Karagöz.
Ya sen benim adımı söyleyeceksin.
Ne diyeceğim?
Zıkkım Hacivat.
Tamam yahu, hadi oynayalım.
Mersin Karagöz.
Zıkkım Hacivat.
Mersin Mersin Karagöz.
Zıkkım zıkkım Hacivat.
Mersin Karagöz.
Zıkkım Hacivat, zıkkım zıkkım Hacivat.
Baba ne yer Karagöz?
Zıkkım Hacivat, zıkkım zıkkım Hacivat.
Amca ne yer Karagöz?
Zıkkım Hacivat, zıkkım zıkkım Hacivat.
Sen ne yersin Karagöz?
Zıkkım Hacivat, zıkkım zıkkım Hacivat.
Afiyet olsun Karagöz.
Zıkkım Hacivat. Ya şakayla ben bütün sülaleme tükürüyorum. Gel buraya. Seni giden seni.